Sevgili seyirciler, P S A grubu Opel'i de bünyesine kattıktan sonra yeni modellerini gün yüzüne çıkarmaya başladı. Ticari segmentte Opel ve Citroen modelleri tanıtıldı. Onlar isimlerini korudu biliyorsunuz, Opel Combo, Citroen Berlingo. Ancak Peugeot cephesinde işler biraz değişti. Neden diyeceksiniz? Daha önce Partner olarak isimlendirdiği bu modeli artık yeni dönemde Rifter olarak adlandıracaklar. Bunun sadece bir isim değişikliği olmadığını belirtiyor Peugeot yetkilileri. Neden diyeceksiniz? Artık yepyeni bir araçla karşınızdayız diyorlar. O yüzden bu değişikliğin de biraz altını çizmek adına aracın adını da değiştirmişler ve Rifter demişler. Rifter neler sunuyor? Gördüğünüz gibi yepyeni bir tasarımı var. Peugeot'un yeni tasarım felsefesinin izlerini taşıyor. Ön tarafa baktığımızda küt bir burun var. Artık daha düz bir burun yapısı var. Kaput kısaltılmış. Yine şık led farları var. Krom detaylar ve tabii ki markanın logosu en ortaya konumlandırılmış. Bunun dışında dışarıdaki değişiklikleri size tek tek anlatıp daha sonra içine geçmek istiyorum ama bu aracın aslında en büyük değişikliği bana göre içeride yapılmış tabii ki eklenen teknolojik özellikler. Şimdi yan tarafa baktığımızda neler dikkatimizi çekiyor? Buradaki çamurluk üstündeki plastik parçalar, kapılardaki plastik korumalar, yine arkaya devam eden plastik parçalar aracın biraz daha güçlü, biraz daha sağlam durmasını sağlıyor. Bunlar hafif ticari araçlar ancak yine içinde insan taşıma şansına sahipsiniz. beş koltuklu versiyonu var. Bunu içeride eğer isterseniz yedi koltuklu hale getirebiliyorsunuz. Dolayısıyla Rifter'da beş veya yedi koltuk yapma şansına sahipsiniz. Rifter'ın otuz beş santim daha uzun bir versiyonu daha var. Onda da yine yedi koltuk yapma şansına sahipsiniz. Gördüğünüz gibi yeni aynalar var. Yan tarafta hayatınızı kolaylaştıracak en büyük detaysa kayar kapı. Gördüğünüz gibi iki tarafta da bu kapıyı çok rahatlıkla açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da biniş inişleri ve yüklemeleri kolaylaştırıyor. Bir başka detaysa arka kapılar için özellikle altını çizmek istiyorum. Müşterilerden gelen talep arka camın açılır kapanır olmasıydı. Rifter'la birlikte bu yeni tasarımla bunu da başarmışlar. Gördüğünüz gibi B sütununda tasarım bu şekilde devam ediyor. Bu cam açılıp kapanabiliyor. İçerideki yolcular ferah bir alana sahip. İçeri oturduğunuz zaman kendinizi adeta bir akvaryumun içinden dışarıyı izler gibi hissediyorsunuz.
Bunda bir başka etkense tabii ki panoramik cam tavan ve panoramik cam tavanın altına konumlandırılan raf sevgili seyirciler. Bu rafı da şeffaf olarak yapmışlar ki ışığı kesmesin diye. Bu rafın etrafında da led ışıklar var, ambiyans aydınlatmaları var. Gece daha hoş bir ortam yaratılsın diye düşünülmüş. Evet, aracın arkasına baktığımızda dikine konumlandırılmış stopları ve içindeki o pençe izlerini görüyoruz. Bagaj kapağımızı buradan açıyoruz. Bazı modellerde bir detay daha var, onu da belirtmek istiyorum. Aynı eski Amerikan otomobillerinde olduğu gibi sadece bu cam açılıyor ve bu camdan içeriye erişim sağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla arkada mesafenin olması sizi çok fazla ilgilendirmiyor. Şimdi bagaja baktığımızda iki parçalı olduğu olarak tasarlandığını görüyoruz. Burada sert bir plaka var. Bunun üzerine eşyalarınızı koyabilirsiniz. Altına eşyalarınızı koyabilirsiniz. Bu hem eşyaların gözükmesini de engellemiş oluyor. Eğer isterseniz burada yukarı kadar bir alana ihtiyacınız varsa bunu buradan çıkarmanız veya yanda veya koltukların önünde saklama şansına da sahipsiniz. Gördüğünüz gibi reflektörü de buraya koymuşlar. Koltukların modüler yapısı, hareketli yapısı ileri geri hareket ediyor. Bagaj alanını sizin ihtiyacınıza göre belirlemenizi sağlıyor. Evet, bir başka saklama alanı görmüş olduğunuz gibi yine tavanda. Bu araçta tam yirmi sekiz tane saklama bölmesi var. Buralara ihtiyacınız olan eşyaları konumlandırabiliyorsunuz. Bu da işte sizin yük taşırken en büyük yardımcınız oluyor. Şimdi bagaj kapağını kapatalım, aracın içine geçelim. Evet, hemen sürücü tarafına geçelim. İşte yepyeni bir iç tasarım Rifter'da kullanıcılarını bekliyor. iCockpit bu araçta da yerini alıyor. Dünyada tam sekiz milyon araca iCockpit'i kullanmaya başladı Peugeot markası sevgili seyirciler. Rifter da onlardan bir tanesi. sekiz inçlik burada dokunmatik bir ekran var. Hemen önünde normal göstergelerimiz var. üç yüz sekizin ekranından hatırlayacaksınız burayı. Burada devir saati normal çalışıyor, onu söyleyeyim. Ters çalışıyordu biliyorsunuz. Hız göstergesiyle ters yönde. Burada normal yönde çalışıyor. Hemen altında telefonunuzu koyabileceğiniz bir alan daha var. Burada bir boşluk. Arkada bir boşluk daha var. Gördüğünüz gibi burada hemen şu üst bölümlerde yine eşyalarınızı koyabileceğiniz Not defterlerinizi koyabileceğiniz bir alan. Bu bölüm yine şu bölümleri görüyorsunuz. Araları bölmeli olarak yapılmış eşyalar kaymasın diye ve şeffaf olarak tasarlanmış. Buradaki perdeyi açtığınızda içerisi oldukça aydınlık oluyor. Özellikle kış aylarında çok işinize yarıyor. Torpidoyu da göstereyim. Yine geniş bir alan var. Burada üstte bir parça daha var. Neredeyse on beş inçlik bir tablet bilgisayarı buraya koyma şansına sahipsiniz. Buradaki saklama alanını da hemen gösterelim seyircilerimize. Ve bunun üzerinde neler var? Burada gördüğünüz gibi klima ünitesi var. Start stop tuşumuz var. Elektrikli park frenimiz var. Böyle ticari bir araçta görmeye alışkın olmadığımız bazı detaylar bunlar. Burada yine bir içeri derin devam eden bir buçuk litrelik bir suyu veya içeceği saklayabileceğiniz geniş bir alan var. Kol dayamalar var ve en önemlisi koltuk yapıları. Koltuk yapıları sizi çok iyi sarıyor. Çok rahat ediyorsunuz. Yepyeni bir platformda şekilleniyor Rifter. Yeni süspansiyonları var ve, e, değişik motor seçenekleri var, değişik donanım seçenekleri var. İşte bunları tercihinize göre bu özelliklere sahip olabiliyorsunuz. Şimdi yola çıkalım. Yolda ben size biraz aracın kullanım hissi-, hissiyatından, motor performansından ve içeri gelen seslerden bahsedeyim. Bakalım ne kadar, e, içeri ses gelecek ya da gelmeyecek, onu da yolda görelim. Evet, Rifter'ın direksiyonuna geçtim ve yola çıktık sevgili seyirciler. Öncelikle bu minik direksiyon kullanımı gerçekten çok rahat. Özellikle dar alanlarda manevra yaparken çok daha rahat tur çevirebiliyorsunuz. Şehir içinde virajlı dar yollarda kullanırken de kontrolü daha kolay oluyor aracın. İlk kalkarken hissettiğim şeyi de söyleyeyim. üç yüz Newton metrelik torku var şu an kullandığım bir nokta beş litrelik dizel motorun. Bunu rampalarda ve kalkışlarda oldukça fazla hissettiriyor. Çünkü tork değerini bin yedi yüz elli devir dakikadan itibaren vermeye başlıyor. Göstergelere çok rahat erişebiliyorum. Her şeyi şu an çok rahat görebiliyorum. Bu özellikle ticari araçlarda önemli. Neden diyeceksiniz? Ticari araçlarda, hafif ticari araçlarda sürücü oldukça fazla vaktini araç içinde geçiriyor. Tabii trafiğin içinde de geçiriyor. Bunlar önemli detaylar, konfor önemli detaylar. İşte koltuk burada, e, büyük rol oynuyor bu aracın koltuğu. Çok rahat bir yapısı var. Kullanırken sizi fazla yormuyor. Rifter'da sekiz farklı değişik renk seçeneği var. Bunun dışında yine yenilenen tavan rayları aracın şık durmasını sağlıyor. Bir yandan da işlevsel, oraya çok rahat yüklerinizi koyabiliyorsunuz. Yeni Rifter'da dört farklı donanım seçeneği bulunacak. Access, Active, Allure ve G T Line donanım seviyesi eklenecek bu araca sevgili seyirciler. Tabii ki görselde bazı farklılıkları, daha sportif tasarım detayları bulunacak.
Monaco adeta bir tüneller ülkesi. Biliyorsunuz kayalıklara inşa edildiği için her şey, evler yamaçta, yollarsa oldukça dar ve kayaların, dağların içinden geçen yollar var. O yüzden sık sık tünellerden de geçiyoruz. Ve e, yolların ne kadar temiz, düzgün, planlı yapıldığını da burada çok yakından görme şansına sahip oluyoruz. Rifter'da bu virajlı yokuş yollarda kullanma açısından oldukça rahat. Dolayısıyla içeride yolcu veya yük taşırken de sürücünün bu kolaylığı hissedeceğini umuyorum. Bagaj hacmi yedi yüz yetmiş beş litreden üç bin beş yüz litreye kadar değişiyor. Bunu e, tabii ki siz ihtiyacınıza göre belirliyorsunuz. Yolda giderken dediğim gibi direksiyon hissiyatı gayet güzel. Bizim kullandığımız araçta altı ileri manuel şanzıman var. Vites geçişleri oldukça rahat, yumuşak, çok fazla zormuyor, zorlamıyor. Debriyaj da yumuşak bir yapısı var. Dolayısıyla sıkışık trafikte ayağınız fazla ağrımaması adına bu önemli bir detay. Rifter'da başka ne var? sekiz ileri otomatik E A T sekiz şanzımanda mevcut. Bunu da yine tercih edebilirsiniz. İster, e, aracı manuel, ister otomatik şanzımanla da alabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış ama otomatik şanzıman seçeneğinin sunulması da büyük bir artı. Rifter'da on dokuzdan fazla sürüş destek sistemi var. Onlardan bir tanesi adaptif sürüş destek sistemi. Adaptif sürüş kontrol sistemi bu soldaki direksiyonun arkasındaki koldan aktive ettiğinizde sabitlediğiniz hızla aracı kullanmak mümkün. Günümüzde artık teknoloji ön plana çıktı. Akıllı telefonlar hayatımızın vazgeçilmezleri arasında. Dolayısıyla sık sık şarj problemi yaşıyoruz ve otomobillerde kablosuz şarj olanağı sunulmaya başlandı. Bunu da öngören Rifter aracına bu özelliği entegre etti. Dolayısıyla Peugeot mühendisleri bu sistemi araca koyarak ileride doğabilecek talepleri de daha şimdiden karşılamış oldular. Rifter yüzden fazla ülkede satılacak. Bu arada onu da belirtelim hemen. Sevgili seyirciler, Monaco'da Rifter'ı deneme imkanı bulduk. Bu kısıtlı sürede bilmediğimiz yollarda, dar ve virajlı yollarda biliyorsunuz dikkatimizi daha ziyade trafiğe ve yollara vermek zorundaydık ama bir parçada Rifter'ın keyfini çıkarttık. Rifter kimlere hitap ediyor? Rifter bana göre maceracı ruha sahip, aracını hem işte hem de, e, insan taşımada kullanacak, yani ailesini taşıyabilir, arkadaşlarını taşıyabilir, hem de hafif arazi şartlarında doğa sporları yapacak kişiler bu aracı tercih edebilir. Çünkü bütün bunları kapsayan bir yapısı var. Rifter hafif ticari araç segmentinden aslında uzaklaşmış bir araç. Daha ziyade S U V tadı veren, S U V keyfi veren bir otomobil haline gelmiş durumda. Yeni bir tasarım, yeni bir yüz, yeni özellikler, teknolojik özellikler onu farklı bir boyuta taşıyor. Dolayısıyla bu segmente yeni bir soluk getirecek gibi gözüküyor.
Rifter'ı nasıl konumlandıracaksınız? Nasıl bir hedefi var ve ne gibi özellikler sunuyor?
E, Peugeot kombi pazarında en iddialı markalardan biri. E, bu, bu segmenti yaratan markalardan biri demek herhalde çok yanlış olmaz. E, bu iddiamızı Rifter'la devam ettireceğiz. Rifter'dan beklentimiz e, lider konuma tekrar e, taşıması bizleri. E, üç farklı versiyonda getireceğiz. Aktif, Allure ve G T diye. E, ama her biri ayrı konfor özellikleri e, sunacak. Özellikle G T versiyonundaki e, konfor özelliği çok daha gelişmiş e, vaziyette. Ee, Anadolu için çok e, güzel bir otomobil olduğunu düşünüyoruz Rifter'ın, özellikle Anadolu'daki müşterilerimiz için. E, dediğim gibi ticari araç pazarında e, bizi farklı bir noktaya taşıyacak. E, toplamda da e, satışlarımıza ve pazar payımıza çok ciddi e, katkı sağlayacak bir modelimiz olacak Rifter. Ama tüm modellerimizde esas önemli olan tüketicinin memnuniyeti. Algılanan kalite oldukça geliştirildi yeni modellerimizde. E, dayanıklılık anlamında çok ciddi yatırım yaptı markamız. E, Ürünlerimizin uzun süre eskimeyeceğini müşterilerimiz yaşayarak görecekler.
Rifter'da hangi motor seçenekleri, hangi şanzımanlar olacak ve dayanıklılık konusunda neler sunacak, neler vaat ediyorsunuz?
E, Rifter'da bir beş dizel motoru getireceğiz. Otomatik vites versiyonu da e, olacak. Bu da e, sunduğumuz yeniliklerden biri. E, dayanıklılık konusunda Peugeot Push to Best stratejisiyle beraber çok ciddi yatırım yaptı ve çıtayı çok yükseltti. Bütün ürünlerimiz belli bir dayanıklılık normunu yakalamak zorunda. E, müşterimiz bunu yaşayarak görecekler. Şunu da belirtmekte fayda var. Bizim özellikle bakım maliyetlerimiz oldukça rekabetçi. Araçlarımızı kullanım maliyetleri oldukça rekabetçi. Tüketiciyi satın aldıktan sonra da mutlu edecek e, her şeye sahibiz e, demek istiyorum.